Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Uzun zamandır video çekimi yapamıyordum, tarif veremiyordum arkadaşlar özel bir sebepten dolayı. Bugün sizlere menemen konservesi yapacağım inşallah, hazırlayacağım. Sebzelerimi güzel bir şekilde sirkeyle yıkadım. Kavanozlarımı da yıkadım. Sağdan soldan biriktirdiğim kavanozlarımı da değerlendirmek için ve daha önce yaptığım güveç ve menemen konservemi az bulduğum için bugün tekrar yapacağım. Burada da kavanoz miktarı kadar kapaklarım var. Vakumlama işlemini daha rahat ve sağlıklı bir şekilde yapması için kaynar suyun içerisinde kaynatıyorum bir miktar. Şimdi de yıkayıp süzdüğüm sebzelerimi doğrama işlemine başlayacağım. 5 dakika boyunca kaynamasını bekleyin. Ondan sonra altını kapatın. Evet, şu şekilde sofra serdim ve işlem uzun süreceği için yerde yapacağım. Önce domatesleri soyup doğrayacağım. Sonra da biberleri doğrayacağım. Bu arada arkadaşlar bunu söylemeyi unuttum. Domatesim iki çeşit. Bunun sebebi ise konserve yapıldığı sırada sulanmaması. O yüzden iki çeşit domates kullanmanızda fayda vardır. Kimileri bu şekilde kuru olacak. Bir çeşidi böyle kuru olacak. Bir çeşidi sulu olacak bizim bu köy domatesi dediğimiz çeşidinde. Bakın böyle kütür kütür ses geliyor bu kuru olanından. Efendim anneciğim. Bu domates de daha sulu olanı. Dediğim gibi ikisini birlikte yaptığınızda sulanma olmayacaktır. Bu arada 10 kilo domatesin içerisine 1,5 kilo biber ekliyorum. Çünkü biz menemen konservesinin içerisinde biberin daha az, domatesin daha yoğun olmasını seviyoruz. Siz biberi daha fazla ekleyebilirsiniz ya da daha az ekleyebilirsiniz. Bu size bağlı. Evet, doğrama işlemim tamamlandı. Dediğim gibi çok fazla biber kullanmadım. Daha çok domatesin yoğun olmasını istediğim için. Çünkü daha önceki konservelerimde biberlerim gayet yeterliydi. O yüzden bu sefer yapacağımda domatesin daha yoğun olmasını istediğim için çok fazla biber kullanmayacağım. Bu arada biberimin çeşidi de kıl biber. Şimdi de büyük bir tencerenin içerisine bir miktar zeytinyağı ekliyorum. Yağ siz kendiniz yapacağınız domates ve biber miktarına göre ayarlayın. Bu arada arkadaşlar ben zeytinyağı kullanıyorum. Siz ayçiçeği yağı da kullanabilirsiniz. Zaten hangi yağ kullanıyorsanız onunla yapacaksınız. Biz zeytinyağına alıştığımız için konservelerimizi de zeytinyağı ile yapıyoruz.
Biberlerimi içerisine ekliyorum. Bu arada zeytinyağı kullanmanızı hepinize tavsiye ederim. Gerçekten hem çok sağlıklı ama orijinalini ve hakiki olanını kullanacaksanız. Çünkü her konuda çok sağlıklı, çok faydalı, hiçbir şekilde rahatsız etmiyor. Eşim önceden eve getirdiğinde biraz olmaz falan demiştim. Hani zeytinyağını her şeye nasıl kullanacağım falan demiştim ama şu anda hemen hemen bütün yemeklerimde kullanıyorum ve gerçekten çok fazla faydasını gördüm. O yüzden size de zeytinyağı kullanmanızı tavsiye ederim. Tabii bu tamamen size kalmış bir şey. Şimdi önce bir miktar biberlerimizi kızarttıktan sonra, çok fazla kızarmayacak arkadaşlar. Şöyle biraz rengini değiştirene kadar iyice kızartıyoruz böyle. Çok fazla böyle ezilmeyecek. Biraz diri kalacak. Evet, bir miktar kızarttıktan sonra şimdi üzerine domatesleri ekliyoruz. Şimdi de üstüne bir miktar tuz ekledikten sonra kaynamaya bırakıyoruz. Şöyle bir 5-10 dakika boyunca kaynamasını bekleyin. Ardından sıcak bir şekilde yıkadığınız kavanozların içerisine ekleyip hemen kapağını kapatıp ters çevirin. Ortalama 10-15 dakika boyunca kaynadıktan sonra altını kapatıyoruz. Sıcak sıcak kavanozlarımızın içerisine boşaltıyoruz. Haydi bismillah.
Şöyle doldurduktan sonra hemen kuruladığımız kapağı şu şekilde ama iyice sıkıyoruz. Böyle çok sık bir şekilde kapattıktan sonra hemen çeviriyoruz ki vakumlanma işlemini gerçekleştirsin. Şu şekilde de göstermek istiyorum. Kapağını şöyle kapattığınızda bir sefer ters yönüne çeviriyorsunuz. Sonra şöyle sıkıp hemen sıcak olduğu için ters çeviriyorsunuz şu şekilde ve vakumlanma işlemini yapıyor. Bir tanesi büyük olmak üzere toplam 11 kavanoz konserve çıktı. Bu şekilde soğuyana kadar bekleyecek. Kapağı iyice vakumlansın diye. Ondan sonra soğuduktan sonra çevirip istediğiniz yere, ama serin olması gerekiyor tabii ki de, yerleştirip kaldırıyorsunuz kışa kadar. Hiçbir şekilde açmıyorsunuz zaten. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolarımı izleyip beğenerek bana destek olabilirsiniz. Hoşça kalın.